Evet arkadaşlar, Ne Okuyalım'a hoş geldiniz. Bu bölümde Atatürk'le ilgili kitaplardan bahsedeceğiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün konu alan biyografiler ve onu konu alan hatıratlardan bazılarını tanıyacağız. Çok geniş bir literatür ama size en çok katkı verecekler nelerdir? Genelden özele gidecek bir şekilde sayacağız. İlk olarak Atatürk'ü hayatını konu alan biyografileri, zaten biyografinin ilk konu alacak. <laughs> Mecbur Atatürk'ün hayatını konu almak zorunda. 3-4 tane var çok iyi olan. Herkes Lord Kinross'un Atatürk'ünü biliyor. Ben o kadar tavsiye etmiyorum. Güzel bir kitap ama içinde çok şaibeli şeyler var ve şu anda rafta olmadığı için ilk onu okumanızı tavsiye etmem ama onu da söylemiş olayım, Lord Kinross'un biyografisini. Ama bence ilk okunması gereken iki kitap. Biri bu Uluç yediği için bunun başına göre Andrew Mango'nun Atatürk kitabı. Bende İngilizcesi var ama Türkçesi de var. Güzel de bir çeviriden. Andrew Mango bir Türk. Levanten bir aileden geliyor. Sanırım yarı Beyaz Rus, yarısı Levanten bir aileden geliyor. Bunlar Andrew Mango, Cyril Mango bir kardeş daha. Böyle çok dil bildikleri için diplomat olmuş biri. Bir diğeri Bizans tarihçisi olmuş. Cyril Mango'nun kitaplarını tavsiye etmiştik. Gazeteci olan Andrew Mango da Atatürk kitabını yazmış. Çok güzel bir kitap. Çünkü gerçekten Batı'da kitap yazmayı da bir endüstri haline çevirdikleri ve kitap yazmadan da iyi bir para kazanıldığı için artık bu biraz eşit chapter'lar, eşit bölümlere bölünmüş, gerekli bilgileri gereksiz bilgilerden çok iyi ayrılmış, işte safsata spekülasyonu çok iyi ayrılmış, çok profesyonel yazılmış kitaplar yazılabiliyor. Daha profesyonel yaklaşıyor. Hakikaten Atatürk'ün hayatını baştan sona oldukça profesyonel bir şekilde inceliyor. Bir sürü Batılı bunu yapabilirdi ama Türkçe çok iyi bilen, Türkiye'yi bilen bir Batılı'nın yapması önemli. Çünkü bu kaynaklar eskiden internet yokken bir Batılı iyi Türkçe bilse de çok ulaşması zor olabilirdi. Burada yaşaması gerekiyordu. O çevreyi de bilmesi lazım. Andrew Mango bunu yapabilen biri, Türkiye'yi çok iyi bilen biri, bir Türk zaten. Ya da Andrew Mango olsa da. Dolayısıyla çok güzel bir kitap. Hakikaten çok hem adil bir kitap hem çok iyi yazılmış bir kitap. Bir kitap çok iyi bir inceleme olabilir ama okuması çok rahat değildir. Bu çok rahat okunan bir kitap. Daha sonra Şevket Süreyya Aydemir. Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam, İnönü'yü konu alan İkinci Adam ve Enver Paşa biyografileri 3, 3, 3, 9, bu 9 kitap, hatta Suyu Arayan Adam ve Menderes'in dramıyla beraber 10 kitap beraber okunsa Cumhuriyet tarihine felsefi bir giriş yapılır. Mustafa Kemal'in hayat hikayesinin dışında Cumhuriyet'te Kurtuluş Savaşı'na, Atatürk ilke ve inkılaplarına Şevket Süreyya Aydemir gibi hakikaten çok orijinal bir düşünürün fikirlerini de okuyarak yaklaşabilirsiniz. Bu çok önemli çünkü Şevket Süreyya Aydemir kadro hareketinde 1930'ların orijinal bir Kemalist ideoloji üretmeye çalışan hareketin başlarından biri, eski bir sol tandanslı da bir şey ve çok hakikaten gifted, nasıl diyeyim, çok yetenekli bir yazar. Çok iyi bir gazeteci, çok iyi bir ideolog bence ve çok iyi bir, yani fikirlerini çok iyi savunan biri, çok enteresan fikirleri olan bir insan. Bu kitaplar sadece Mustafa Kemal üzerine değil, Mustafa Kemal'in yapmaya çalıştığı şeyler ve onları yapmaya çalıştığı dünyanın değerlendirilmesi, o dönem yaşamış biri tarafından değerlendirilmesi açısından çok önemli. Bu anlamda Andrew Mango ile beraber okunduğunda çok büyük bir, birbirini çok iyi şekilde tamamlar. Bir başka kitap Klaus Kreiser, bu da iyi yazılmış bir kitap. Andrew Mango'ya göre o kadar ilginç değil. Bir tık daha mütevazı hedefleri olan, mütevazı başarıları olan bir kitap. Yani bunu okumasanız da ölmezsiniz ama Atatürk'e göre, yani Andrew Mango'yu okuduysanız ve Tekrar okumak istemiyorsanız bu da güzel bir kitap. Çünkü bu da orijinali Almanca, oldukça güzel yazılmış bir kitap. Kitap yazmayı bilen biri tarafından yazılmış. İyi bir edisyon sürecinden geçmiş bir kitap. Türkiye'de kitaplar iyi edisyon süreçlerinden ne yazık ki geçmiyor. Mustafa Kemal'in entelektüel dünyasını anlatan güzel bir kitap. İngilizce yazıldığı için güzel yazılmış. Bazı bölümleri size çok enteresan gelmeyebilir ama Şükrü Anneoğlu'nun özellikle ilk bölümdeki Selanik'i anlatan kısım çok enteresan. Mustafa Kemal'in görüşlerinin geldiği entelektüel arka plan, özellikle Almanya'dan hangi görüşler kendisini etkiledi. Bunu çok iyi anlatıyor. Türkçesi yok bunun. Şu anda sadece İngilizce. Ama oldukça güzel bir eser. Şükrü Hanioğlu'nun İttihat Terakki üzerine ve Abdullah Çelebi üzerine yazdığı kitaplar da çok güzeldir. Hakikaten son dönem Osmanlı tarihi için analiz yapabilen çok fazla tarih kitabı yok ne yazık ki. Güzel analizleri olan bir kitap tavsiye ederim. Zafer Toprak'ın, rahmetli hocamızın yakın zamanda Hakk'a yürüdü. Atatürk Kurucu Felsefenin Evrimi. Biraz da Kemalizm üzerine, yani Atatürk'ün düşüncesi üzerine, kendisi Cumhuriyet dönemi antropolojisi üzerine, Cumhuriyet dönemi kadınlığı, iktisadı üzerine kitapları da vardır. Oldukça uzun yazan. Bu kitapları çok değerli olmakla birlikte biraz okuması zordur. Biraz fazla detayı, mesela Milli İktisat üzerine kitabı var. O benim de tezimde olmuştu. İlk tez yazdığınızda fazla detayı alıp çıkaramıyorsunuz kitaptan. Çok o detayların hepsini koruyorsunuz. Fakat yazdıkça artık yavaş yazmayı geliştiriyorsunuz. Zafer Hoca onu tercih etmemiş. Çok detaylı, uzun uzun açıklamalar, uzun uzun alıntılar var. Bunlar olmayabilirdi bence. Kolay bir okuma değil. Benim için bile kolay bir okuma olmadı. Ama kısmen okunabilir. Fakat çok değerli bir kitap. Böyle derli toplu bir eser yok. Bu derli toplu eserlerden bir tanesi de <laughs> ne yazık ki bir kitabın ne hale gelebileceğini zamanla görürsünüz. Evet, o kadar çok. Biraz fazla kullanmış olabilirim. Şöyle gördüğünüz Atatürk Hayatı ve Eserleri Yusuf Hikmet Bayur. Çok eski bir kitap ama bu da eski Türkçesi çok fazla olmamakla birlikte gene tam yani basımı biraz gözü yoruyor. Şimdi şey falan da diyorlar çünkü İş Bankası falan büyük basıyor kitapları. Artık insanlar ufak harfle okumak da istemiyor. Ama bu kitabı da almış olayım. Önemli bir eser. Daha başka eserler de var. Bir kitaba en fazla ne olabilir? Şevket Süreyya Adem'in ikinci adamını görüyorsunuz. Arkadaşlar ben yani fazla... <laughs> Hatta ilk defa Remzi Yayınları <laughs> bende bu kitaptan 3-4 ayrı şey var. Her evde bir tane var. Çünkü hem çok güzel basmışlar, hem çok değerli bir kitap, hem de çok ucuz. Çok basmışlar çünkü. Bu bir tek bu böyle ayrıldı her cildi. Ve biliyor musun Berat, okuması çok rahat oluyor. Bunu böyle alıyorsun, cebine koyuyorsun, gidiyorsun. Aslında kitabı sizin için bir hizmet yapmış. Bu nasıl böyle dağıldı bilmiyorum. Bunlar çok dayanıklı kitaplardır normalde. Çok kaliteli kitaplardır. Bu ikinci adımı göstermiş olayım. Bunun alakası yok. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün üzerine çok fazla şey yazılıyor ama aslında hepsi belirli kaynaklardan alıyor. Ben şimdi bazı hatıratlardan, tabii Mustafa Kemal'in kendi yazdığı şeyler de var. Okuduğu kitaplar var. Bunlar ayrıca 24 cilt basıldı. Anıtkabir Yayınlarım alta yazarım. Bu da çok önemli. Atatürk'ün okuduğu kitaplar 24 cilt bastılar. PDF'si de internette var. Anıtkabir Vakfı sanırım. Kendilerine de teşekkür ederim ve tebrik ederim. Çok değerli bir iş yapmışlar. Ama tabii ki şey öyle kalmış yani. Çok da gündeme gelmiyor açıkçası. Çünkü çok yüklü bir külliyat. Kitap olarak bulmak çok zor. Nadirde bile bir set var sadece. Sanırım bu programdan sonra da o set kalmayabilir. Ama PDF olarak var. Şimdi o hatıratlara geleceğim. Çünkü o hatıratlar Mustafa Kemal'le ilgili birçok böyle sık tekrarlanan bilgilerin geldiği yer. Mesela çocukluğuyla ilgili Anlatılan hikayeler, efendim mesela Harbiye'deki hikayeleri eğer konuşmalarından alınmamışsa bazı anekdotlar, genelde işte ne bileyim birçok söylediği lafı biz kendi nutuklarından ya da yaptığı konuşmalardan alıyoruz. Artık böyle aforizma haline gelmiş, her yere tekrarlanan, duvarlara yazılan sözleri falan. Evet, nutuklardan alabiliriz ama kendisiyle ilgili anlatılan anekdotları falan biz hatıratlardan alıyoruz ve bazen o hatıratlar bile onu 2-3 kere tekrarlıyor. Çünkü birbirlerinden de alışveriş yapacak. Bazılarının en ilginçleri size en çok şey verecekleri, bilgi verecekleri burada tekrarlamak istiyorum. Bunun içinde bence en ilginçleri çocukluk hayatı için Milli Mücadele Anıları Ali Fuat Cebesoy, sınıf arkadaşı Saint Joseph'li Atatürk'ün Harbiye'de öğrenciyken, tabii Selanikli bir genç, çok da parası yok. Hafta sonunda bir yere çıkamıyor. Ali Fuat Cebesoy'un evinde kalır. Ali Fuat Cebesoy'un babası ki Kurtuluş Savaşı'nda o da çok önemli bir figürdür. Mustafa Kemal'i, genç Mustafa Kemal'i oğlu gibi korur. Ali Fuat Cebesoy'un Harbiye'deki eğitimle ilgili söyledikleri falan çok değerlidir. Mustafa Kemal'in gençliğiyle ilgili söyledikleri çok değerlidir. 20 yaşlarında, 20-21 yaşlarında bir Mustafa Kemal için onu tanımak istiyorsanız Ali Fuat Cebesoy sınıf arkadaşım Atatürk olacaktı. Yanlış kitabı getirmişim. Milli Mücadele Hatıraları da çok değerlidir arkadaşlar. Sınıf arkadaşım Atatürk olması lazım. Kitap yanlış. Doğru ismini yazarım. Kusura bakmayın. Gene bu şeyde Mustafa Kemal'in çok eski arkadaşlarından Fethi Okyar'ın, 3 devirde bir adam. Fethi Okyar Serbest Fırka'nın kurucusu ama aynı zamanda İttihat Terakki'nin önde gelen isimlerinden biri. Mustafa Kemal'in başını çektiği ordu siyasetten ayrılmalıdır diyen kanadında önemli bir lideri. İttihat Terakki içinde Mustafa Kemal kadar prestijli, hatta bir dönem Mustafa Kemal'den daha prestijli. Çanakkale öncesinde Fethi Okyar da önemli figürlerden biri. Mustafa Kemal'den hatta daha prestijli diyebiliriz birçok açıdan. Çünkü İttihat Terakki ile daha şey. Bunun da ilk kısımlarında oldukça ve Kurtuluş Savaşı'nı ve daha sonrasında anlatan hem en başında en sonunda Mustafa Kemal'le ilgili birçok detaya burada bulabilirsiniz. Mustafa Kemal'le direkt birebir görüşebilen insanların, yani yaveri, efendim mesela işte Sabiha Gökçen, bu tip anılarda Salih Bozok, Cemil Bozok'un, yani eski yaveri, daha sonradan vekil yaptığı, mebus yaptığı Salih Bozok'un hep Atatürk'ün yanında kitabı. Ben bu kitabı geçen gene okudum. Sonra bende bu kitabın 2 tane varmış. Yani bu ne demek biliyor musun? Zaten 3 kere okuduysam 6 kere okumuşum. Hatıralar o kadar aynı şeylerden bahsediyor ki bir yerden sonra. Fark etmedim. Bugün getirirken fark ettim. 2 ayrı kitap var bende. Sabiha Gökçen Atatürk'le Bir Ömür. Bu da çok önemli. Ama bunu ayırmadan önce bu kitabın bir özelliği var. Bu kitap ve Kazım Özalp'ın. Kazım Özalp da zamanın meclis başkanı, eski Genelkurmay 2. başkanı, Kolordu komutanı, Mustafa Kemal'in de bir dönem sınıf arkadaşı. Kazım Karabekirlere göre bir tık aşağıda bir rütbesi var. Fakat Kazım Özalp'la Salih Bozok'un söyledikleri, Mustafa Kemal'in işte sofrasında oturmuş Salih Bozok. Dolmabahçe'deki anıları anlatıyor. Beraber işte birçok şey paylaşmışlar. Bunların hepsi güzel. Kazım Özalp'a baktığınızda da o da işte özellikle Cumhuriyet sonrası diğer paşalar ve Kazım Karabekirler falan tasfiye olmamış, devam etmiş. Fakat burada iki tane şey var. Bu çok önemli. Teoman Özalp ve Cemil Bozok bunların çocukları ve bir çocuğun gözünden 1920'lerdeki 30'lardaki bir çocuğun gözünden Atatürk'ü görüyorsunuz. Ve 1920'lerde bu daha ilginç. Bu Teoman Özalp'ın anıları buna eklenmiş ama o kadar ilginç değil ama Cemil Bozok'un anıları bir şehzadeyle beraber çocukluk arkadaşlığı alıyorum çocuklarından. Sonra Ankara'ya gidiyor. Orada okula gidiyor daha 1920'lerde 21'lerde. Ankara'nın yeni kurulduğu dönemler. Bir çocuğun gözünden. O yüzden çok değerli. Mustafa Kemal'in bir çocuğun gözünden nasıl gördüğümüz falan görebileceğimiz eserler. İki kitap Mustafa Kemal'in, üç kitap hatta hayatındaki kadınlar diyebiliriz. Biri mektup arkadaşlığı da yaptığı bir dostu olan şey, böyle bir şey, bir ilişkiden bahsetmiyoruz. Yani yazıştığı subaylık zamanında Korin Lütfü ile olan yazışmalarından ve işte Mustafa Kemal'in onunla korespondansını içeren. Öyle çok sansasyonel şeyler beklemeyin ama enteresan bir kitap. Esas Sansasyonel şeyler. Kız kardeşinin, ağabeyi Mustafa Kemal Makbule Atadan, Atatürk'ten Mustafa Kemal'in kız kardeşi ölümüne yakın bir gazeteciye Şemsi Belli'ye anlattıkları. Biraz dağınık ama çok enteresan şeyler var. Kimsenin bilmediği anılar çünkü aynı evde büyümüşler. Mustafa Kemal bir de çok sahiplenen biri annesini, kız kardeşini. Sabiha Gökçen'in Atatürk'te Bir Ömür. Yine bu da aynı paralelde kitaplar. Afet İnan'ın da vardı. Onu getirmemişim. Ya çok kitap vardı. Hepsini ayrı yerlere koymuşum. Bulamadım. Abdi İpekçi'ye İnönü'ndeki. İnönü'nün kendi hatıraları da var. İnönü Atatürk'ü anlatıyor. Bu da çok. Bu biraz daha çok teknik meselelere de giren bir şey. Falih Rıfkı Atay çok yetenekli bir yazar. Zeytin Dağı'nı mutlaka okuyun. Çankaya'yı mutlaka okuyun. Ben Çankaya'yı askere gittiğimde askere hiç kitap almazlar diye Çankaya'ya götürdüm. 21 gün benim askerim. 21 günde 5 kere okudum herhalde. Muhteşem bir kitap. Muhteşem kuvvetli bir kalem. Genelde böyle hep rejim propagandistisi değil ve çok eleştirisel de yaklaşabiliyor. Yani burada gerçek bir insan var. Böyle kahramanlaştırılmış ve işte ne bileyim iltifatlarla bir anda böyle bir film karakterine dönüştürmüş biri. Gerçekten Falih Rıfkı'nın gözünden iyisiyle kötüsüyle bir Mustafa Kemal var. Bence bu çok önemli. Çankaya kitabı gerçekten çok başarılı. Şeyi de görüyorsunuz işte gazetecilik o zaman, bugün öyle mi bilmiyorum, hiç zannetmiyorum. Gazetecilik o zaman hakikaten yazmayı öğretiyor. Şevket Süreyya'da da var, Hüseyin Cahit'te de var, Falih Rıfkı'da da var, Yakup Kadri'de de var. Gerçi Yakup Kadri'nin tabii yazar olarak kariyeri daha şeydir. O yazmak gerçekten çok kuvvetli bir kalem. Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya'sı içinde zaten yani bir sürü bildiğiniz şey buradan geliyor. Bu Atatürk'ün bana anlattıkları da çok önemli. Gene Atatürk'ün çok sık konuştuğu, çok yakın teması bulunduğu Enver Behnan Şapolyon'un Mustafa Kemal ve Milli Mücadele'nin İç Alemi kitabı ya da Enver Behnan Şapolyon'un başka kitapları da olabilir. Bu da şey Ruşen Eşref Ünaydın'ın da Mustafa Kemal'le yaptığı bir hasbihal. Onu da yazarım. O kitap da şimdi aklıma geldi. Buraya getirmemişim. Atatürk'ün hatıra defteri var. Buradaki notların birçoğu Osmanlıca ve askeri şeylerden çok bahsediyor. O kadar ilginç gelmeyebilir ama gene de bulundurmanız gerekir. Gene Mustafa Kemal'in bence hayatındaki kırılma noktasında kendisiyle beraber bulunmuş Mazhar Müfit Kansu. Erzurum dönemine kadar Atatürk'le beraber özellikle Samsun'a çıkıştan 1. Büyük Millet Meclisi'nin toplanışına yani 19 Mayıs 1919'dan 23 Nisan 1920'ye kadar yaşananları, o Mustafa Kemal'in yalnızlığını benim Cumhuriyet'in 100 Günü kitabında da biraz bunun hissini takip ettim. En güzel bu anlatıyor çünkü. Anlatan bir kitap nasıl yalnız kaldığını ve nasıl o zaman daha o kadar çevresine daha hakim olmadığını, her şeyi çok az insanla paylaşmak durumunda kaldığını ve kafasındaki vizyonu nasıl yavaş yavaş ufak adımlarla, İngilizce bebek adımlarıyla uygulamaya koyduğunu anlatıyor. Bir başka son olarak da bu da ilginç bir kitap. Cemal Granda Atatürk'ün Uşağının Gizli Defteri. Bir vapurda garsonluk yaparken, uşak değil aslında, garsonluk yaparken Dolmabahçe'ye alınıyor. İşte biraz Ankara'da, biraz İstanbul'da. Mustafa Kemal'in işte özel yaşamında işte buluştuğu insanlar, işte sofrasındaki misafirler, bazı adetleri, işte orada yapılan eğlenceler, Mustafa Kemal'in kimsenin görmediği, bilmediği bazı yönlerinde bize söylüyor. Çok spekülatif şey de var ama yani ne kadar objektiftir, bazı söylediği şeyler ne kadar o dönemin siyasi şeyi içinde söylenmiştir pek emin olmak mümkün değil. Yani siyasi bir figür sonuçta Atatürk. Dolayısıyla bazı çok ilginç detaylar var. Bunları söyleyip kitabın tadını sizin için kaçırmak istemiyorum ama çok da bilimsel bir şey değil yani. Biraz safsata şeyler de içinde ne yazık ki var. Ben gene kapatmadan birçok kitap söyleyebilirdim. Özellikle tekrardan pardon Şevket Süreyya'nın kitabını ve dediğim gibi Mango'nun kitabını Şevket Süreyya'nın kitabının bir avantajı daha var. Dönem üzerine, yani Şevket Süreyya'nın kitaplarını Remzi Kitabevi alsın. Bunun içindeki yorumları ayrıca da bassın. Çünkü bazen Atatürk'le ilgili mesela alıyor Doğu sorun diyor. Mesela ikinci adamın birinci cildinde 1922-30 arasında İnönü'nün, aha şu 200 şuradan şu kısım olsun, bir şu kısımda değil. Sonunda İnönü'nün politikalarını iktisaden, rakamlarla, belgelerle, işte ne bileyim iktisadi politikası, sosyal politikası, bunları böyle sanki bir sosyal bilimci gibi işte zaten sosyal bilimci kadar da kuvvetli bir metodolojiye sahip. Çok enteresan bir adam. Türkiye'nin yetiştirdiği ender zeki araştırmacılardan biri. Tüm bu zeki insanlar gibi bugün unutuldu tabii. Çünkü böyle içinde siyaset, spekülasyon, kavga olmayan her şeyi dışlıyoruz. Önemli de bir figür kadro hareketi içerisinde. Fakat bu kitabı okurken sadece biyografi okumuyorsunuz. Aynı zamanda dediğim gibi bunun mesela İttihat Terakki ile mesela Enver Paşa'da İttihat Terakki ile Enver Paşa üçlemesinde Enver İttihat Terakki ile ilgili gözlemleri, Türkçülükle ilgili gözlemleri, gene Mustafa Kemal'de Mustafa Kemal'e anlattığı Tek Adam'da 3 ciltlik, gene İttihat Terakki üzerine gözlemleri, Kurtuluş Savaşı üzerine, Osmanlı Hanedanı çöküşü üzerine gözlemleri. Bu kitapta 1922-30 arasındaki ikinci ciltte diğer bölümleri de inceleyecek. Yani Türkiye'nin gerçekleri üzerine kafa yormuş bir adam. Çok değerli bir düşünür. Bir düşünür olarak da değerlendirmeliyiz diyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kitapsız kalmayın. Aşağıda başka böyle konular yazabilirsiniz. O konularda kitapları tanıtmaya çalışırım ama kolay olmuyor. Bu da bir historik programından daha kolay olmadı yani. 50 tane bir de bir bavul kitap getirdik yani. Onların hepsi <laughs> aynı yerde durmuyor. Eğer böyle merak ettiğiniz konular varsa Türk tarihi olabilir, dünya tarihi olabilir. Biraz yeterli spesifiteye ulaşırsanız yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.